Türkiye aslında bir Afganistan'dır. Kadını bikini giyer, erkeği Mercedes'e biner, güzel takım elbise giyer falan filan ama kafayı açtığınız zaman Afganistan'daki kafanın aynısı hala maalesef.
Şimdi bu Celal Şengör gibiler aslında bunlara diyecek hiçbir şey yok, biliyor musun? Bunlara göre modern olmak, kültürlü olmak nereden geçiyor? Kadın açılacak, saçılacak, teşhirci olacak, bikini giyecek. O zaman senin kafan ne kadar modern diyeceğiz sana. Bunlar modernizmi bu zannediyorlar, biliyor musun? Bunlar iyi olmayı, güzel olmayı, kültürlü olmayı açılıp saçılmak zannediyorlar, biliyor musun? Bu kafa her zaman var. Mesela bir kadın kapalıysa onlar için otomatikmen Orta Doğuludur, Afgandır, Pakistanlıdır, gericidir, kötüdür. Hiçbir şey bilmez. Bunların kafası bu. İşte ben bu adamlara saygı duymuyorum arkadaşlar. Bu Celal Şengör'e, bunun gibilerine, bunun zihniyetine, bunlara asla saygı duymuyorum. Ve bunlara saygı duyanlara da saygı duymuyorum. Şöyle bir dayatma var. Her fikre saygı duyulur. Duyulmaz kardeşim. Her fikre saygı duyulmaz. Her fikir saygıya layık değildir. Ben mesela her fikre saygı duyamam. İhtimal yok. Bazı fikirler vardır. Ben sadece o fikirlerle tartışırım. Sadece o fikirleri yok sayarım. Sadece o fikirlerle mücadele ederim. Ne saygı duyması? Şimdi bu adamın fikrine bir saygı mı duyalım? Kesinlikle duyamayız. Modern kadın figürüne baksana, bikini giyer diyor. Ama hala Afgan ya. Çünkü kafası kapalı kardeşim. Zihniyeti kapalı. Zihniyetinde bir iman var. Onu da söküp almak lazım. İyice imansız olsunlar. Böyle bir nesil yetiştirmek lazım. Bunlarla mücadele edeceğiz. Fikirse fikir, savaşsa savaş. Bunlarla mücadele edeceğiz ve biz bunları yeneceğiz. Bakmayın yani düne kadar bunlar rahat rahat konuşmuşlar. Çünkü bunlara cevap verecek adamlar azmış. Ama şimdi biz varız. Biz olduğumuz için bunlara gereken cevabı her şekilde vereceğiz inşallah. Merak etmeyin.